Mevzu Fener kanalına hoş geldiniz. Feyenoord eşleşmesinin ilk maçının ardından tekrar buradayız. Fenerbahçe'nin tur ihtimalini değerlendireceğiz. Biraz ilk maçı inceleyeceğiz. Biraz da ikinci maçta Fenerbahçe neler yapmalı bunları konuşacağız. Öncelikle ilk maçta Fenerbahçe 2-1 kaybetti. Ve kaybederken aslında bir önceki yayında bahsettiğimiz gibi Feyenoord'un çok da baskın olmayan, çok da etkili olmayan bir oyunuyla karşılaştık ve buna reaksiyon veremeyen bir Fenerbahçe vardı sahada. Şut sayılarına baktığımızda Feyenoord'un biraz daha fazla şut attığını görüyoruz ama gol beklentileri neredeyse iki takım için eşit ve topla oynamada da Fenerbahçe'nin daha üstün olduğunu görüyoruz. Topla oynamada daha üstün olmak aslında biraz daha maçın büyük bölümünü geride oynamakla alakalı. Çünkü Fenerbahçe 1-0 geriye düştü ve maçın sonuna kadar neredeyse eşitliği yakalayamadı. Bir önceki programda Fenerbahçe'nin nasıl bir ilk 11 ile sahaya çıkması gerektiğini aslında özetlemiştim. Benim kafamdaki ideal ilk 11'e baktığımızda Fenerbahçe'nin kesinlikle dörtlü savunmayla sahaya çıkması gerektiğini söylemiştim. Dörtlü savunmada da Skriniar'ın da gelmesiyle beraber ideal bir savunma düzeninin oluştuğunu, aynı zamanda takımın en kritik yerinin de 6 numara olduğunu özellikle belirtmiştim. Ve 6 numarada Fred Amrabat ikilisinden ziyade Fred İsmail ikilisini görmek takımda kesinlikle fark yaratacaktı. Ancak Mourinho'nun bunu tercih etmeyeceğini zaten biliyordum. Ve tahmin ettiğim gibi de oldu. Mourinho Fred Amrabat ikilisiyle başladı. İlk spoiler programında da Mourinho'nun ideal ilk 11'inin nasıl olabileceği ile ilgili yine tahminlerde bulunmuştum. Ve ideal ilk 11'de baktığımızda aslında ben tahminleri yaparken tabii öncelikle çift forvet ve işte 10 numarada Asensio totemi yapmıştım. Bunlar olmadı tabii. Mourinho tek forvetle başladı. Asensio transferi bitmedi vesaire ama özellikle o yayından kesip aldığım şu an ekranda gördüğünüz görüntü oyundaki ilk 8 oyuncuyu dizdiğim andaki görüntü ve Yusuf Oosterwolde takası hariç aslında kadro birebir doğru. Sadece Oosterwolde'nin yetişmeyeceğini tahmin ediyordum ama yetişti. Dolayısıyla o Yusuf Oosterwolde haricinde aslında yerleşim birebir uygun ve bu kadro ne oynar diye baktığımızda saha içi yerleşimini de biraz tahmin etmeye çalışmıştık. Şimdi aslında direkt Fenerbahçe'nin Feyenoord maçındaki saha içi yerleşiminden, alan paylaşımından maçı yorumlamaya çalışacağız. Ve ben alan yerleşimine biraz takık durumdayım. Çünkü Fenerbahçe'nin ana probleminin bu olduğunu düşünüyorum. Şu an ekranda gördüğünüz Fenerbahçe'nin maç sonundaki oyuncuların ortalama pozisyon durumu.
Spoiler 2 programında bahsettiğimiz gibi zaten Skriniar'ın biraz sağa doğru açılacağını ve Amrabat'ın da Skriniar'ın solunda stoper mevkine destekte daha çok konumlanacağını tahmin etmiştik. Bunun dışında Fred'in aslında biraz sola doğru açılacağını tahmin ediyordum ben. Çünkü Fred Amrabat ikilisinden sağda Amrabat, solda Fred'in oynayacağını düşünüyordum. Ama Mourinho tam tersini yaptı. Sola Amrabat'ı, sağa Fred'i koydu ve böyle olduğunda da aslında Fred biraz daha sola kayarak, çünkü sol tarafta daha iyi performans veriyor, sol içte daha iyi performans veriyor. Sağ bölgeden biraz daha sola kayarak aslında merkeze gelmiş oldu. Ve hep de bahsettiğimiz gibi Amrabat'ın daha stoperlerin arasına girmesiyle beraber bütün orta saha Fred'e kaldı. Ve Fred de merkezde genellikle yine çevresinde birçok boşluk olan bir oyunla mücadele etmek zorunda kaldı. Fred'in performansını bu şartlar altında ben de beğenmiyorum. Ama tekrar altını çizerek söylüyorum. Fred belki de son yılların Fenerbahçe'ye gelmiş en iyi oyuncusu. Kanat beklere baktığımızda sağda Oğuz, solda Brown başladı ve maç içi aldıkları pozisyon bu ortalama pozisyonlar üzerinden değerlendirdiğimizde mantıklı görünüyor. Mantıksızlık hücum hattına geldiğimizde başlıyor aslında. Hücum hattında Mourinho tek forvet ve iki kanat tercih etti. Kanat forvet diyelim. Kanat forvet tercih etti. Sağda İrfan, solda Szymański oynadı. İrfan ve En-Nesyri'nin pozisyonları birbirine çok yakın ve hücum hattında ama Szymański'nin kanat beklerden bile daha geride pozisyon alması zaten ne kadar yanlış bir tercih olduğunu, formasyona uygun oyuncu olmadığını bize gösteriyor. Bir takımda aynı anda iki tane formasyona uygun olmayan oyuncuyla oynadığınız zaman da ortaya tamamen plansız bir görüntü çıkıyor. İlk maçı izleyen herkes şunu demiştir: Fenerbahçe'nin hiçbir oyun planı yok. Tamamen rastgele bir oyun oynuyor. Ama zaten sahadaki 10 tane oyuncudan 2 tanesi o mevkide oynamaması gerekiyor. Yani evet, Amrabat normalde bu mevkinin adamı ama değil. Fenerbahçe için bu böyle değil. Szymański bir kanat forvet değil. Szymański 8'e oynayabilecek, 8.5'e oynayabilecek bir adam. Szymański'yi gidip de En-Nesyri'nin soluna sol forvet olarak koyduğunuz zaman Szymański zaten o 8'e geliyor. Burada da gördüğünüz gibi. Ve böyle olduğunda tamamen plansız bir Fenerbahçe ortaya çıkıyor. Fenerbahçe'nin etkisizliği aslında orta sahada gördüğümüz Szymański, Fred ve Amrabat üçlüsünün etkisizliğinden geliyor. Benim daha önceki programda ideal ilk 11'de verdiğim Szymański 10 numara mevkiindeydi ve solunda Oğuz, sağında İrfan, ileride duran ya da En-Nesyri bir tane forvetle oynayan, arkasında da Fred ve İsmail'le oynayan bir Szymański'ydi ve Feyenoord deplasmanında çok işe yarayacağını düşünüyordum. Ama ilerideki 3 adamdan birini Szymański yaptığınızda o da geriye gelip 8-8.5 oynadığında Fenerbahçe tamamen kendini Feyenoord'a bıraktı. Ama şanslıyız ki Feyenoord baskılı, oyuna hükmeden, sahaya hükmeden bir oyun oynamıyor. Karşımızda daha güçlü bir rakip olsaydı bu maç çok daha farklı sonuçlanabilirdi. Amrabat Fred ikilisi sezon boyunca hele ki üçlü defansla beraber oynadıklarında biz bu saha içi yerleşimini sıkça görmeye devam edeceğiz. Bazı maçlarda Szymański 10 numarada olacak. Yine aynısını göreceğiz. Aslında Fenerbahçe ileride iki tane oyuncuyla oynadı. En-Nesyri ve İrfan Can ileride kalarak bir şeyler yapmaya çalıştı ve dikkat ederseniz topu da kanatlardan getirmeye çalıştı. Çünkü Fred topu aldığında etrafında kimse yok. Szymański topu aldığında o oyun kurma becerileri Fred kadar gelişmiş değil. Topla buluştuğunda isabetli oynama oranı da çok düşük. %70'in altında pas isabetiyle oynuyor Szymański. Dolayısıyla çok kısır, plansız bir Fenerbahçe izliyoruz. İkinci maçta Fenerbahçe kesinlikle bir şeyleri daha farklı yapmak zorunda. İlk maçtaki aynı planla çıktığınızda röportajdaki o bütün iddialı çıkışı bu takım bize yedirir. Kadıköy bir anda bize cehenneme dönebilir. Bir önceki yayında bir birlik skor tahminim vardı. Bu kadar kötü bir Fener'e rağmen, yani ben kötü olacağımızı zaten tahmin ediyordum ama tahminimin de üzerinde bir vasatlık vardı Fenerbahçe'nin oyununda. Feyenoord'un oyunu tam tahmin ettiğim gibiydi. Oyuna yeterince hükmedemediler. Ancak buna rağmen gol bulacaklarını biliyordum. Bir birlik tahminim son dakikalarda tutmadı. Maalesef bir gol daha yedik. Şundan bahsetmiştim aslında. Özellikle turu daha çok Kadıköy'e bırakırsak bu bizim için büyük bir dezavantaj olacak. Çünkü Feyenoord'un en güçlü yanı hızlı hücum becerileri. Yediğimiz ikinci golde de bu bir kontratak golü olmasa da hızlı hücumla gol attılar. Dolayısıyla ikinci maçta benim en tehlikeli gördüğüm kısım zaten hızlı hücum becerileriydi ve şu an maalesef bir kehanet gerçekleşmeye doğru gidiyor benim gözümde. Maçın ilk 15 dakikasında bir anda kendimizi geri düşmüş bir halde bulabiliriz ve oradan sonra artık maçı toparlamak çok çok zor olacaktır diye düşünüyorum. Biraz ideal ilk 11'e gelecek olursak Fenerbahçe'nin bana göre rövanş maçında o benim bahsettiğim iç sahadaki üçlü oyundan ziyade Ve Mourinho'nun da tercih ettiği o üçlü oyundan ziyade dörtlü oyunu oynaması gerektiğini düşünüyorum savunmada. Bu takım gerçekten hızlı hücumda tehlikeli olabilecek bir takım. Altını çizerek defalarca söylüyorum. Dörtlü savunmada baktığımızda ben bu arada kalede Livakovic'i oynatırım deyip orayı kısa geçiyorum. Devamında Oosterwolde Skriniar ikilisi zaten bence şu an takımın as stoperleri sol ve sağda ve gayet başarılı oyuncular. Solda Brown ve sağda Mert Müldür değil, Semedo'yu tercih edebileceğini düşünüyorum. Semedo'yu tercih etmesi iyi de olur diye düşünüyorum. Çünkü Semedo daha dinamik bir oyuncu ve bizim ikinci maçta ihtiyacımız olan da biraz takımın dinamik bir hale gelmesi aslında. Buradan sonrasının Mourinho ile hiç uyuşmadığını düşünüyorum. Ama yine ben kendi kafamdaki ideal kadro olarak anlatmaya devam edeceğim. 6 numarada İsmail Yüksek'i stoperlerin önüne koyarım. Fred ve Szymański'yi 2 tane 8 numara olarak bu maçta kullanmak çok fayda getirecek. Bana göre turun şifresi burada. Fenerbahçe İsmail gibi bir 6 numaranın önünde Fred ve Szymański'yi koyduğunda birisi mücadeleci ve pres gücüyle, diğeri de oyun kurucu rolüyle Fenerbahçe'yi biraz daha planlı bir oyuna ulaştıracak. Bu yüzden 2-8 ile oynamak bence bu turun anahtarı. Ama Mourinho bunu yapacak mı? Ben yapacağına inanmıyorum. Diğer yandan Talisca muhtemelen dönecek. Kendisi de sanıyorum ki dün verdiği bir demeçte tamamen hazırım. Rövanşta oynamak istiyorum, gol atmak istiyorum gibi açıklamaları oldu. O yüzden 10 numarada Talisca'yı muhtemelen göreceğiz. Kadıköy'de tabii ki tur arayan taraf, yani turu kovalayıp yakalaması gereken taraf biz olacağımız için kesinlikle çift forvetle başlamalı. En-Nesyri ve Duran ikilisiyle maça başlamalıyız. Ancak şimdi bir de gelelim. Hani bu benim ideal ilk 11'imdi. Bir de Mourinho ne yapar? Mourinho ile ilgili tahminlerim nedir? Bir de ona bakalım. Bence Mourinho yine üçlü savunmayla çıkacak. Ve üçlü geri planda bir şey değiştireceğini çok düşünmüyorum savunmada. Oosterwolde, Skriniar ve Mert üçlüsüyle çıkacak. Ancak bu sefer belki Oğuz kenara gelebilir, Semedo ile oynayabilir diye ben tahmin ediyorum. Solda yine Brown ve ortada Amrabat Fred ikilisi devam edecek. Fred'in yine sağ tarafta <laughs> oynaması, yani nedense Mourinho artık bende şöyle bir etki oluşturdu. Yaptığı hataları yapmaya devam edecek bir adam. Yani kafasının dikine giden bir adam. Ve bu maalesef çok acı verici, üzüntü verici ve umutlarımızı da yok eden bir durum haline geldi benim için.
Neyse, ileri üçlüde ben bayağı bir değişiklik bekliyorum aslında. Bayağıdan kastım 3 tane oyuncunun 2 tanesinin değişmesini bekliyorum. Szymański'yi yine aynı bölgede oynatacaktır. Çünkü Szymański'nin olmadığı bir takımı kurmak istemiyor. Bu kadar yanlış kullanmasa haklılık payı da var diyeceğim. Çünkü bu maçta bana göre Szymański lazım. Ama az önce anlattığım gibi lazım. Böyle sol forvete koyarak falan değil. Neyse, Mourinho yine sol forvette Szymański'yi oynatabilir. Talisca'nın dönüşü, şimdi bu 10 numarasız bir oyun olduğu için Talisca'nın dönüşünde mecburen İrfan yedeğe geçmiş olacak. Ve bu sefer de En-Nesyri yerine Duran oynatacağını düşünüyorum. Ve açıkçası En-Nesyri ile Duran arasındaki tercihlerin neye göre yapıldığı ile ilgili hiçbir fikrim yok. Yani Duran'ın geçen maçta ben hazır olduğunu düşünüyorum. Ama niye oynamadığı ile ilgili hiçbir fikrim yok açıkçası. Devamında Fenerbahçe 2-1'lik bir skorla başladığı, geride başladığı bir turda sahada nasıl pozisyon alır bu kadroyla? Biraz da bunu analiz etmek istiyorum. Geçtiğimiz maçta olduğu gibi öncelikle kanat bekler tabii ki orta sahanın ilerisinde pozisyon alacak. Semedo ve Brown. Oosterwolde sol içe doğru ve Mert Müldür sağ içe doğru açılacak. Yine Skriniar Amrabat ikilisinden aynı şeyi bekliyorum. Skriniar ve Amrabat'ın biraz geride konumlanması ve Fred'in yine orta sahanın tamamına hükmetmeye çalışır bir şekilde tam santra noktasında maçı tamamlamasını bekliyorum. Szymański bu sefer biraz daha ileride, aslında Fred'in biraz daha önünde yer alır. Kanat oyuncularının da biraz önünde yer alır diye düşünüyorum. Ve muhtemelen hücum hattında Duran'la Talisca çok yan yana duracak. Belki Duran biraz sola doğru açılacak ama Talisca'yı hep bir o 9.5 gibi göreceğiz orada yani. Forvet gibi göreceğiz. Bu oyunda Fenerbahçe'ye neyi getirecek? Bence yine organize olamayan bir oyun izleyeceğiz. Bu yerleşimle sahaya çıkarsak ben turu geçebileceğimizi düşünmüyorum. Mourinho'nun turu geçen kadrosu nasıl olabilir? Her ne kadar Szymański'nin bu maçta gerekli olduğunu düşünsem de Szymański'yi oynatmayarak olabilir. Szymański yerine çift forvetli bir yerleşimle Talisca'yı tekrar 10 numaraya kazandırmak, Fred Amrabat ikilisiyle devam etmek, Fred'i tabii ki solda değerlendirmek, Skriniar, Oosterwolde, Mert Müldür'le üçlü savunma, yani bana kalsa dörtlü savunma ama Mourinho'nun üçlü savunma oynatacağını varsayarak Bu yerleşim Fenerbahçe'de daha organize bir oyun gösterebilir bize. Çok kısaca sebeplerine de bakacak olursak, Amrabat'ı sahada değerlendirmek biraz daha Oosterwolde'nin üzerine gitmek anlamına gelir. Mert'in oyun içerisindeki alacağı pozisyon, Semedo, Brown ve aslında Oosterwolde'yi nasıl değerlendirdiğimize gelecek olursak, Oosterwolde'nin daha ileride konum alması, Skriniar'ın Oosterwolde kanadına oyunu kapatması ve Amrabat'ın Skriniar'la Mert Müldür'ün arasına girmesi. Dolayısıyla Oosterwolde'nin katkısıyla Fred'in orta sahayı ve tabii Talisca'nın da katkısıyla orta sahayı daha iyi yönetebilmesi. En-Nesyri ile Duran yanlış olmuş tabii ki. Duran'ı ben solda oynatırım. Böyle olduğunda Fred bir kere çok daha rahat oyun kurabilir pozisyona geliyor. Aynı zamanda Fred'i destekleyen soldan bir Oosterwolde, sağ önde Talisca, sağ arkada bana göre etkisiz de olsa Amrabat'la beraber Brown'un da bindirmeleriyle Fred'den performans alabileceğimiz bir oyun ilerideki üçlüye gol attırma şansımızı bir hayli yükseltiyor. Biraz sonuca gelecek olursak özellikle bu yerleşimle beraber gollü bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Fenerbahçe kesinlikle hızlı hücumlarla ilgili tehdit altında. Bu yüzden gol yemeden maçı tamamlama ihtimalimiz çok düşük. Hatta 2 gol yiyeceğimizi düşünüyorum. Çıkacak kadrolara da bağlı olmak üzere maçın 2-2 bitmesi benim kötü senaryom. Belki az önce anlattığım senaryo. Maçı 3-2 bizim kazanmamız, uzatmaya gitmesi de belki iyi senaryo diyebilirim. Sonuç olarak gollü bir maç bekliyorum öncelikle. Yani turu kimin atlayacağından bağımsız olarak kesinlikle en az 3, belki 4-5 golün olacağı bir maç bekliyorum. Fenerbahçe'nin tur atlaması için bana göre en az 3 gol atması gerekiyor. Bu seferki tahminlerimiz de isabetli olacak mı? Maçı izleyip hep beraber göreceğiz. Umuyoruz ki turu geçen taraf Fenerbahçe olur. Spoiler serisinin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.